Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir İngiltere soru cevap videosu çekeceğim. Dün Instagram'dan sordum. Sadece İngiltere ile ilgili olarak merak ettiğiniz sorular neler diye. Çok güzel bir sürü soru geldi. Tabii ki de bu videoda bu soruların hepsine aynı anda cevap veremeyeceğim. Ancak birbirine benzeyen çok fazla soru var. Hem onlara cevap vereceğim hem de birçok konuya elimden geldiğince açıklık getirmeye çalışacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Ben kendime yeni bir çay demledim. İsterseniz siz de çayınızı alın gelin, hemen başlayalım. İlk olarak Serap'ın sorusuyla başlıyorum. Yaşam orada pahalı mı ve aşı dayatması var mı? Hayır, aşı dayatması yok. Tabii ki de dünyanın her yerinde olduğu gibi İngiltere'de de aşı karşıtları mevcut. Onlar aşı olmamayı tercih ediyorlar. Bir ara çok konuşulan bir konuydu. Aşı pasaportu getirilecekti. Özellikle de toplu sosyal mekanlara girerken, disco, bar ve tiyatro gibi alanlara girerken aşı pasaportu sorulacaktı. Ancak bu İngiltere'nin yürürlüğünden geçmedi. Birleşik Krallık içinde yanlış hatırlamıyorsam ya İskoçya ya da İrlanda'ydı. Onların yürürlüğünden geçti. Artık onlara aşı pasaportu getiriliyor ve toplu alanlara girerken o aşı pasaportunu göstermek zorundalar. Ancak İngiltere'de şu an böyle bir kural yok. Toplu ulaşıma binerken anons sürekli geçiyorlar. Hem otobüste hem metroda. Bu sizin iyiliğiniz için maske takın diyorlar. Ancak tüm kısıtlamalar kaldırıldığı için, artık karantina ve lockdown kaldırıldığı için takmasanız da oluyor. Yani sizi artık uyaran bir insan, bir polis ya da bir görevli olmuyor. Ve yaşam orada pahalı mı soruna gelecek olursak eğer, bu aslında bana çok fazla sorulan bir soru. Özellikle de DM'lerimde, bazen yorumlarda da görüyorum. Ve buradan hepsine bir cevap vermek istiyorum. Bu aslında durumlara göre değişir. Emlak fiyatları açısından bakarsak, özellikle de Londra için bir evi kiralamak istediğinizde ya da satın almak istediğinizde çok yüksek fiyatlarla karşılaşacaksınız. Ancak İngiltere'nin diğer şehirlerine ya da Birleşik Krallık içindeki diğer şehirlere bakarsanız daha uygun fiyatlara çok daha büyük ve güzel evleri kiralayabilirsiniz. Bu tamamen Londra'nın handikaplarından biri ve kimsenin buna itirazı yoktur diye düşünüyorum. Gerçekten Londra'da ev fiyatları ve kiralar çok pahalı. Ancak market alışverişi olarak düşünürseniz çok çok uyguna harika market alışverişleri yapabiliyorsunuz. Yani etinizden, yumurtanızdan, sütünüzden, hiçbir şeyinizden kesmeden çok rahatlıkla güzel market alışverişleri uygun fiyata yapabiliyorsunuz. Çünkü dünyadaki ham maddeler dolar bazında ölçülüyor. Dolarla pound arasındaki o kur da çok fazla değişmiyor. O yüzden buradaki fiyatlar da değişmiyor. Çok fazla enflasyon yok. O yüzden 1 pound olan şey sürekli 1 pound olabiliyor yıllarca hiç değişmeden uygun fiyatlara ürünleri temin edebiliyorsunuz. Ve global markaların da aslında dünya üzerinde ürünleri için belirledikleri bir piyasa satış fiyatı var. Artık o marka hangi ülke orijinliyse, Fransa ise euro, İngiltere ise pound, Amerika ise dolar olmak üzere her ürünü için belirli bir satış fiyatı var. Ve mesela L'Oreal diyor ki benim concealer'ım 5 euroya satılacak. O concealer İngiltere'de 4-4,5 pound'a, Amerika'da 6 dolara, Türkiye'de de 45-50 liraya satılır. Burada aslında TL, pound, dolar değeri değil, o ülkedeki insanların asgari kazancına bakmak gerekiyor. İngiltere'deki saatlik asgari kazanç kaç para hatırlamıyorum ancak 10 pound civarında olması gerekiyor. Yani İngiltere'de bir asgari ücretle çalışan bir insan bir saatlik çalışmasıyla 2 tane concealer alabilirken Türkiye'de asgari ücretle çalışan biri belki de bir günlük kazancıyla sadece bir concealer alabilir. O anlamda piyasa fiyatı sabit olan şeylere ulaşmak İngiltere'de daha kolay. Ancak burada da hizmetler çok pahalı. Mesela bizim mutfaktaki camımız kırılmıştı. O kapının buğulu bir camı var. Küçücük bir yer kırılmıştı ve onu Türkiye'de belki 50 liraya değiştirirler. Burada 50 pound'a değiştirdiler. Ya da bir müşterimin başına gelmişti. Anahtarı içeride unutup çıkmış. Çilingire 400 pound vermiş. Ya da bir dişçiye gidiyorsunuz. Türkiye'de belki 1000 liraya halledebileceğiniz bir işi burada 1000 pound halledebiliyorsunuz. Bu tarz hizmetler de neredeyse TL ile pound eşit diyebilirim. Yani 50 lira olan şey burada 50 pound olabiliyor. O anlamda her zaman para eşitliği aynı değil. Dediğim gibi kiralar çok pahalı. Türkiye'de belki bir İstanbul'da ya da İzmir'de ya da Ankara'da 2000'e bir ev kiralayabiliyorsanız burada da Londra'da 2000 pound'a kiralıyoruz ve hizmetler de pahalı. Ancak diğer gıda ve dediğim gibi kıyafet, parfüm, piyasa fiyatı sabit olan şeylere ulaşmak da burada kolay. O yüzden biraz bazen para dengesini ayarlamak gerekebiliyor. Yani size ne çok pahalı diyebiliyorum ne çok ucuz diyebiliyorum. Ortasında. Aslı sormuş, direksiyon ve trafik farklılığına ne sürede alıştınız? Anı var mı bu konuda? Anı olmaz mı? Bayağı bir anım var. Ortalama olarak 6 ayla 1 yıl içerisinde alıştım. Alışmamı kolaylaştıran şey de burada bisiklet alıp bisiklet kullanmam oldu. Şu an kullanmıyorum çünkü aldığım bisiklet Hollanda bisikleti ve önde frenleri yok. Ters vites yaparak fren yapmış oluyorsunuz. O da bayağı riskli aslında. Londra trafiğinde özellikle bayağı riskli buldum. Bisikletim de çok ağır. O yüzden şu an bisiklet kullanmıyorum. Ancak yaklaşık 6-7 ay burada bisiklet kullandım. O alışmamı kolaylaştırdı. Çünkü bildiğiniz otobüslerin hizasından gidiyorsunuz bir bisikletli olarak. İster istemez alışmak zorunda kalıyorsunuz. Çok zorlandım. Şu şekilde şu an hiç zorlanmıyorum. Bana her şey normal geliyor. Eğer bir şey zaten şu an tuhafsamıyorsanız ona alışmışsınızdır demektir. Ancak ilk 6 ayla 1 yıl çok tuhafsadım. Arabalar gelirken bir an şoför yok, şoför yok oluyordum içimden, içgüdüsel olarak. Ancak şoför aslında öbür koltukta olduğu için sanki araba şoförsüz gidiyormuş gibi bir anda içimden panik yapıyordum. Onun dışında Londra'ya ilk geldiğimizde havaalanından indik, trene bindik. Airbnb evi kiralamıştık 2-3 günlüğüne ev bulana kadar.
Oradan şehir merkezine gidecektik. North West London'da bayağı böyle tenha bir mahalle ve sokaktı. Otobüs durağını bulduk. Bekliyoruz. Hiç araba falan da geçmiyor. Sadece 2-3 kişi bizimle birlikte otobüs bekliyor. Biz de otobüs durağında oturduk. Böyle sol tarafa doğru bakıyoruz. Sürekli kafam sol tarafta ve herkes de sağa bakıyor. Ben de diyorum ki herhalde manzara var biraz orada. Oraya bakıyorlar. <laughs> Halbuki otobüs sağdan gelecek. O yüzden bakıyorlar. Ben neden sola baktığımı bile bilmiyordum. Tamamen Türkiye'de doğup büyüdüğüm için içgüdüsel olarak artık bana bunlar kodlanmış ve içgüdüsel olarak sol tarafa bakıyordum aslında. Otobüsü beklediğim için sola bakmıyordum. Ve öyle bir komiklik olmuştu. Ve İngiltere'deki en tuhaf şey de ışıklar ve kavşağın olmaması. O yuvarlak dairesel kavşaklar yok burada. Bir anda böyle aslında ona da yeşil yanarken arabaların yolun ortasında sıraya girdiğini, sağa dönebilmek için sıraya girdiğini görebiliyorsunuz. Yanından, arkasından, önünden, her yerinden araç geçiyor. Ancak bir dönüş yapamadığı için orada bekliyor ve karşı taraftan eğer araba gelmiyorsa ki ona da yeşil yanıyor. Ancak onun önceliği var. Ona yeşil gelmiyorsa o şekilde dönebiliyor. Buna da bisiklet kullanırken alıştım. Yoksa normal bir yaya olarak onu anlamak çok mümkün değil. Ya araba kullanırsanız anlarsınız ya da bisiklet kullanırsanız anlarsınız. Burada yuvarlak o kavşakların olmaması da çok tuhaftı. İletişimin zor oldu mu? İngilizce hakkında da videolar çekmeni bekliyorum. İngilizce hakkında ne gibi videolar onu çok anlayamadım. Aşağı yorum olarak yazarsan sevinirim. İletişim zorluğu tabii ki de oldu. Çünkü ana dilim Türkçe. Zaten sistemini bilmediğim bir ülkeye gelmişim ve her şey bir anda İngilizce. Ve ilk İngiltere'ye geldiğinizde yapacağınız şeyler hep bürokratik devlet işleri olduğu için daha da bir her şey üstünüze üstünüze gelebiliyor. Ve zorlandığım şey İngiliz aksanıydı. Çünkü ben tamamen Amerikan dizi filmlerini izleyen bir insandım ve okulda da gördüğüm İngilizce Amerikan İngilizcesiydi. Şu an İngiliz aksanına bu 3 yıl içerisinde alıştım. Ancak İrlanda ve İskoçya aksanı bana hala zorlayıcı geliyor. Onları biraz anlamakta zorlanıyorum. İlk buraya geldiğimde ilk Amerikalı müşterimle tanıştığımda mesela çok şükür dedim. Sonunda bir Amerikalı, onu anlayabiliyorum. Daha rahat iletişim kurabiliyorum. Ancak şu an Amerikalılarla tanışıyorum ve onun Amerikalı olduğunu hemen aksanından anlayamıyorum. Artık İngiliz aksanıyla Amerikan aksanı bana aynı kolaylıkta geliyor. Onlar bana söylüyor. Ben işte Kaliforniyalıyım, yok Amerikalıyım. Aa diyorum, öyle mi, anlamadım, aksanından çıkartamadım diyorum. O kadar bana artık Amerikan aksanıyla İngiliz aksanı aynı gelmeye başladı. O yüzden çok mutluyum. İletişim zorluğu zaten sadece dili bilip bilmemekle alakalı değil, aynı zamanda kültüre de aşina olmakla alakalı. Çünkü bir İngilizle sular seller gibi belki de İngilizce konuşuyor olabilirsiniz. Ancak eğer onun kültürüne aşina değilseniz, kafa yapısı nasıl çalışıyor, espri anlayışı nasıl, Nelere üzülüyor, nelere seviniyor. Bunları kestiremiyorsanız eğer o insanla dost olamazsınız ve iletişiminiz çok sınırlı kalır. O yüzden kültürü öğrenmek de dili öğrenmek kadar önemli. Eğer orada yaşamak, orada bir çevre oluşturmak istiyorsanız. Ben bu şekilde How to be British isimli bir kitapçık almıştım. Bu ikincisi, bu birincisi. Bunun içerisinde çok güzel karikatür şeklinde İngilizlerle ilgili komik detaylar yazıyor. Espri anlayışları, yaklaşımları olaylara. İsterseniz bir videoda bu karikatürleri sizlere okuyabilirim. Biraz sizlere de açıklamış olurum. Benim başıma bunlar geldi ya da gelmedi gibi. İsterseniz İngilizler durumlara nasıl yaklaşıyor buna biraz bakabiliriz. İngiltere'de eve girerken ayakkabıları çıkartmak ne kadar yaygın? Türkiye'deki kadar yaygın değil tabii ki de. Türkiye'de ayakkabıyla eve giren bir insan tanımıyorum. Ancak burada var. Yani bir şey için eve giriyorsunuz, ayakkabıyla girebilirsiniz. Ancak evinde düzenli olarak yaşadıklarında aslında onlar da ayakkabılarını çıkartıyorlar. Ancak mesela çantasını unuttu, ayakkabısıyla eve girer. Ya da eve bir tadilatçı gelecek, tadilatçı ayakkabıyla girer eve. Onlara ayakkabı çıkarttırılmaz. Ancak o zaten evine gelmiş, evinde uyuyacak o gün ayakkabısını zaten çıkartıyor. Hava hep orada çok mu kapalı, denize giriliyor mu? Aynı kişi sormuş. Hava ile ilgili çok soru var bu arada. Psikolojiyi etkiliyor mu? Hava orada hep mi çok soğuk? Buna biraz açıklık getireyim. Denize giriliyor mu? Denize girilen güneyde bazı sahil yerleri var. Ben hiç gitmedim. İlhami gitti. Ancak İlhami Temmuz ayında gitti. Bizim İngiltere'de sıcak diye kabul ettiğimiz bir zaman diliminde gitmesine rağmen deniz çok soğuktu. Birincisi suları çok soğuk ve burada İngilizlerin sahil yaşamı bizim bildiğimiz o sahil yaşamı değil. İşte bütün gün kumlarda güneşlenelim, saatlerce yüzelim, ondan sonra mısırımızı yiyelim falan öyle şeyler yapmıyorlar. Genellikle surf yapıyorlar ya da kayaking denen bir sporları var, onu yapıyorlar. Çok fazla bizim gibi kültürleri yok. Oluşmaması da çok normal çünkü öyle bir hava yok. Hava anında kapanabiliyor, anında gıpgri bulutlar, anında yağmur yağabiliyor, rüzgar olabiliyor. Güneşi Türkiye'deki güneş gibi zaten asla ısıtmıyor, yakmıyor. O yüzden evet, denize giriliyor ama nasıl giriliyor? Yani bizim bildiğimiz anlamda girilmiyor. Hava orada hep mi soğuk? Size şu şekilde açıklayayım bunu. 3 yıllık buradaki tüm mevsimleri görme deneyimimden ve buradaki konuştuğum insanlara göre sizlere bunu açıklıyorum. Buranın iklimi aslında ılıman iklim olarak kabul edilebiliyor. Yani ben ginepiklere çok düşkün bir insanım. Buraya ilk geldiğimde ginepik kitabı söylemiştim. Türkiye'de bulamadığım için buradayken söylemiştim. İngiltere'nin havasına ılıman hava dediği için ginepiklere dışarıda bir alan yapabiliyorsunuz demişti. Mesela ben çok şaşırmıştım. Aslında bunun sebebi şu.
Hava burada sıfırın altına aslında çok fazla inmiyor. Genellikle kışın 0 derecelerde seyrediyor. İngiltere'nin hava sıcaklığı size şöyle söyleyeyim, 0 ile 20 arasında. 20'nin üstüne çok fazla çıkmıyor. Yaz aylarında bile çok fazla çıkmıyor. Sıfırın altına da o soğuk Ocak, Şubat aylarında bile çok fazla inmiyor. Yani 2-3 derece iner ancak eksi 10'a kadar asla düşmüyor. Yani ılıman iklim aslında kabul edilebiliyor. Ancak düzgün bizim bildiğimiz Ege, Akdeniz ya da İstanbul yazı, yani 25 derecelerin 30'a doğru yükselen <laughs> derecelerin yaşandığı yaz burada toplamda 2 hafta. 2 hafta gerçekten sıcak oluyor. Ancak tam olarak bütün bir 2 hafta olmayabiliyor. Yani bir hafta sıcak yapıyor. Ondan sonraki hafta komple yağmurlu 20 derece yapıyor yazın. Ondan sonra tekrar bir 25'lere çıkabiliyor. Güneşli olabiliyor. Hava genelde burada 365 günün 300 günü kara gri bulutlu. Yağmur da yağabiliyor, yağmaya da biliyor. Aradan bazen güneş çıkabiliyor bir saat, sonra gene kara bulutlar gelebiliyor. Hani hiç güneş yok değil, güneş var ama şu an size havayı çekip atmak istedim, gerçekten göstermek istedim. Gri bulutlu yani <laughs> nasıl anladım? Gerçekten gri bulutlu. Türkiye'ye gidenler şöyle söylüyor. Ben 3 yıldır gitmedim ancak burada 1 yıl kalmış, yazın Türkiye'ye gitmiş mesela. Güneş gözlerimi yaktı diyor. Hani o kadar fazla gelebiliyor artık Türkiye'nin güneşi. Ve burada hava dediğim gibi 2 hafta düzgün yazı oluyor. Onun dışındaki zamanlarda mesela Temmuz'da 2 hafta ya da Haziran'ın bir haftasıyla Ağustos'un bir haftasında düzgün yazımız oldu. Onun dışında kalan sürelerde daha bazen ilkbahar gibi hissediliyor, bazen de sonbahar gibi hissediliyor hava. Yani çoğu zaman burada aslında ilkbahar ya da sonbahar yaşıyoruz. Ancak daha çok sonbahar yaşıyoruz. <laughs> Size şu an tam anlık olan bir fotoğraf çektim. Onu ekranın yanına koyacağım. İngiltere'de yılın ortalama 250 ile 300 günü hava bu şekilde bulutlu oluyor. Burada yazın yanınızda ceket taşıyorsunuz, çok normal. Bot giyebiliyorsunuz, çok normal. Yani ben ceketsiz çıktığım gün sayısı bir hafta falandır totalde, toplamda. Yani mutlaka üstüme bir ceket almam gerekiyor. Çünkü gün içinde hava çok değişebiliyor. Rüzgar bir anda çıkabiliyor, üşüyebiliyorsunuz, yağmur bir anda olabiliyor. O yüzden bu Avustralyalı bir YouTuber'ı takip ediyorum. Trench coat'lar diyor ki İngilizler anlatırken trench coat yazın olmazsa olmazı. Biz de trench coat'u sadece Avustralya'da kışın mont olarak giyiyoruz diyor. Evet, burada yazın mutlaka üstünüze bir ceket almanız gerekiyor. İngiltere'ye gelmenin yolları nasıl ve İngiltere'de iş vizesi nasıl alınır gibi birkaç tane soru gelmiş. Bunun tabii ki de uzmanı ben değilim. Biz de buraya gelirken bir İngiltere'deki avukatlık ajansıyla çalıştık. Size de mutlaka bir avukatla çalışmanızı tavsiye ederim. Her şey daha profesyonel oluyor ve daha düzgün işliyor.
Ve en kolay gelmenin yollarından biri tabii ki de Ankara Anlaşması'ydı. Ancak o kalktı. Şu an eğer global bir firmada çalışıyorsanız Türkiye'de İngiltere'ye transferinizi isteyebilirsiniz. Bir HSBC'de çalışıyorsunuz. Konumunuza göre İngiltere'ye belki transfer olabilirsiniz. Diplomanız hali hazırda İngiltere'de geçiyorsa, bazı bölümlerin çünkü diplomaları geçmiyor, bazıları geçiyor. Hali hazırda geçiyorsa LinkedIn'den ya da başka yerlerden firmalar bularak kendinize size sponsor olmalarını isteyebilirsiniz. Onların sponsorluğunda iş vizesini almış olursunuz. Ya da buraya öğrenci olarak gelebilirsiniz, öğrenci vizesiyle. Üniversiteler için burs imkanımız oluyor mu ve ucuz master yapmak mümkün mü? Bu benim çok fazla araştırdığım bir konu değil. Sadece bir kere moda okuluna gitmek için bakmıştım. Benim İngiltere vatandaşlığım yok. Türkiye'de Avrupa Birliği'nde değil. Gerçi Avrupa Birliği kuralı sanırım Ocak'tan sonra değişmiştir. Onlara çok uygun fiyata burs eşliğinde okuma imkanı sunuyorlardı. Ben ise Türk vatandaşı olduğum için o okulun en yüksek yıllık ücretini <laughs> ödeyen insan olmam gerekiyordu. Bu bence biraz da Türkiye'de hangi okuldan mezun olduğunuza göre değişir. Eğer bir Boğaziçi'nden mezunsanız mesela zaten Boğaziçi belki size burs imkanı sunabilir. Ya da burası zaten Boğaziçi'ni iyi bir üniversite olarak kabul ettiği için buradaki kuruluşlardan burs bulmanız daha kolay olabilir. Orada yaşayanların iş, sosyal hayatı, insan ilişkileri, mutluluk, huzur seviyeleri ile Türkiye'nin kıyaslaması. Bu gerçekten çok güzel bir soru. Ben Londra'dan bahsedeceğim çünkü Londra'da yaşıyorum. Londra dünyanın en büyük metropol şehirlerinden biri. Evet, İstanbul'da bir metropol ancak İstanbul daha çok ulusal bir metropol. Yani Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen insanların yaşadığı bir şehirken Londra dünyanın farklı şehirlerinden gelen insanların yaşadığı bir şehir. O yüzden bir sokakta yürürken yanınızdan bir zenci Afrikalı, bir Polonyalı, bir Fransız, bir Japon, bir Çinli aynı anda geçebilir. Çok fazla farklı dil konuşuluyor. Çok fazla farklı kültür olduğu için ve her kültürün de her olaya yaklaşımı farklı olduğu için burada çok farklı yaklaşımlar görebilirsiniz. Yani otobüste bir kavga da olabilir. Bazı kültürlerde daha çabuk sinirlenilebiliyor. Yani Türkler de aynı şekilde çok çabuk sinirlenip otobüste bir kavga görebilirsiniz rahatlıkla. Bu zencilerde de yine aynı şekilde. Bazı ırklar daha sakin kalabiliyor. Bu tabii ki de iş hayatına ve sosyal hayata da yansıyor. İş hayatı burada biraz daha rahat diyebilirim. Türkiye'de daha uzun çalışma saatleri var. Burada haftanın 5 günü çalışıyorsunuz. Hafta sonları genellikle izin oluyor. Hafta sonu ekstra çalıştıysanız hafta içinde mutlaka o çalıştığınız günlerin iznini kullanıyorsunuz. Yani ortalama 40-45 saat çalışıyorsunuz burada. Türkiye'de genellikle Eğer devlet dairesinde değilseniz bir 60-70 saat çalışıyorsunuz. İnsan ilişkilerinde de İngiltere'de liberalizm çok etkili olduğu için bireyin hakları, bireyin özgürlüğü her zaman ön planda olduğu için karşılıklı ilişkilerde de karşı tarafın o özgürlüğü olduğunu unutmaman gerekiyor. Sen ona bir şey söylersin, belki dostça söylersin ancak o kendi kişisel alanına girdiğini düşünerek bu senin haddine değil, çok rahatça bunu sana söyleyebilir. Bu konuda ona göre yaklaşman gerekiyor. Mutluluk huzur seviyesi ise Türkiye'den daha iyi diyebilirim. Tabii ki bu bireyden bireye değişir. Burada da dünyanın en depresif insanı yaşıyor olabilir. Ancak burada insanlar daha özgür yaşayabildiği için, kendilerini daha iyi ifade edebildikleri için. Bir önceki İngiltere videomda mesela gay evliliği serbest, bu çok güzel bir şey dediğim için alttaki yorumları isterseniz gidin bir okuyun. Bu tarz insan sayısı burada azalıyor. Özellikle de devlet kurumlarında bu tarz insan sayısı azaldığı için insanlar kendilerini daha rahat bir şekilde ortaya koyup yaşayabiliyorlar. O yüzden mutluluk, huzur seviyesi daha iyi burada diyebilirim. İngiltere'de evcil hayvan kabul eden kiralık ev bulmak zor mudur? 2 köpek, 1 kedi. Evet, gerçekten çok zor. Hiç anlamadığım bir şey. Çünkü İngilizler kadar köpek seven, hayatına bu kadar köpeği adapte etmiş bir kültür hayatımda görmedim. Ve herkesin mutlaka bir köpeği ya da bir kedisi var. Yine de tüm duyduğum hikayeler bu konu üzerine. İşte bir kedim olduğu için ekstra 150-200 pound önerdim. Aylık kiraya ek olarak hayır dendi. Köpek kesinlikle kabul etmiyorlar ya da köpeği zar zor kabul edecekse bile illaki onun görmek istiyor köpeği. Ondan sonra evet ya da hayır diyor. Değil mi oğlum? Gel, gel, kedilerden bahsediyoruz kuşum, gel. Bak. Evet. Çok zor bak. Bakmak çok zor kedi köpek evde. Bu şekilde kiralık ev bulmak gerçekten çok zor olduğunu ben duyuyorum. Biz bu konuda gerçekten çok şanslıydık. Ev sahibimiz hiçbir şey demiyor. Ancak insanlar bu konuda çok gerçekten zor durumda. Hatta bu konuda internette mesela arıyorsunuz. Pet friendly rental home diye arıyorsunuz mesela. Orada çıkan ajanslar halbuki sahte ajanslar olabiliyor. Size diyor ki aa evet köpeğinize bakabilirsiniz. Şimdi depozitayı bize yatırın diyorlar ve halbuki öyle bir ev, öyle bir ajans yok. Bu tarz hikayeler de çok duydum. O yüzden dikkatli olmanızı öneririm. English breakfast'ını sever misin? Asla sevmiyorum. Çok ağır geliyor bana. O yumurtası, o domuz sosisi, o içerisine şeker eklenmiş barbunya konservesi. İnanılmaz kötü bence. İnanılmaz kötü. Buraya geldim geleli sadece 2 kere yedim.
Asla. Türk kahvaltısı ve oatmeal dışında başka hiçbir şey yemiyorum. İngiliz kadınlarının parfüm zevki nasıl? Bence çoğunlukla güzel parfümler kullanıyorlar. Genellikle Lancome Oud Bouquet, Halfeti, Baccarat Rouge ve Lancome La Vie Belle parfümünü çok fazla duyuyorum. Bu hem İngiltere'nin havasıyla hem mimarisiyle hem giyim tarzıyla çok uyumlu olan odunsu parfümler. O yüzden bence çok yakışıyor onlara da. Irkçılıkla ilgili çok fazla soru gelmiş. Irkçılık var mı? Bir Türk olarak İngiltere'de iş bulmakta zorlanır mıyım gibi sorular gelmiş. Irkçılık tabii ki de dünyanın her yerinde var. Ancak bir Türkiye'deki ırkçılık mesela burada yok. Zaten özellikle Londra için konuşuyorum yine. Londra'da neredeyse her iş yerinde İngiliz'den çok göçmen çalışıyor. Sayı olarak her zaman göçmen sayısı İngiliz sayısından genellikle daha fazla oluyor. O yüzden eğer işinizle ilgili tüm kualifikasyonları sağladıysanız sizi bir Türk olduğunuz için işe almamazlık yapmazlar. İngiltere'de Türk olmanın sizin için en zor kısmı ne oldu? Kesinlikle Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olmaması oldu. Çünkü Avrupa Birliği üyesi olan ülkelerden gelen insanlar, tabii ki de bu Brexit sonrasında çok değişti ancak eskiden çok daha rahat bir şekilde iş vizesi, oturum vizesi alabiliyorlardı. Devlet yardımından yararlanabiliyorlardı. Üniversite masrafları söylediğim gibi onlar için daha uygundu. Ve Avrupa Birliği üyesi oldukları için Avrupa Birliği'ndeki diğer ülkelere çok rahat bir şekilde girip çıkabiliyorlardı. Benim İngiltere'de geçici oturum kartım var ancak İngiltere pasaportum olmadığı için Londra-Paris arası trenle sadece 2 saat, bir gece kalabilmek için Paris'te bir ay öncesinden vize işlemlerini başlatmam gerekti. Bir Avrupa Birliği üzerinden gelmediğim için, sadece Türkiye üzerinden Ankara Anlaşması'yla geldiğim için benim burada sadece kurduğum işte çalışma iznim var. Başka hiçbir yerde çalışan olarak çalışamıyorum. Ancak Avrupa Birliği ülkesi olsaydık istediğim her işte rahat bir şekilde çalışabilirdim. Devlet yardımlarından yararlanabilirdik. Ancak burada tam tersine işlerim çok iyi gitti. Çok iyi bir kazanç sağladım. Kendi hayatımı idame ettirebildim diye kanıtlamanız gerekiyor ki burada uzatma alabilirsiniz. Yoksa vizenizi iptal ediyorlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Artık hava karardı. Benim boğazım da çok kurudu. Konuşamıyorum. O yüzden başka sorularınız varsa bu videonun altına yazarsanız seve seve cevaplarım. Olmazsa çok fazla soru gelirse ikinci bir partı da çekebilirim. Bu şekilde elimden geldiğince fazla soruya cevap vermek istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.